Sayfa 151, Sohbetler 2. cilt. Üniversitede okuyup vali veya avukat veya devlet adamı olduğumuzu düşünelim. Ne olacak? Onların zalimliklerini icra etmek mecburiyetinde kalacaksınız. Bunu biz söyleyince tekfirci oluyoruz. Mahmut Efendi söyleyince velayet oluyor. Öyle mi? Sayfa 176. Aynı kitap, 2. cilt Ahıska Yayınları'nın. Halbuki erkeklere bile başaçık gezmek günahtır. Ah, sana 79 milyon oldu mu fasık? Takke takmaları gerekir. Nitekim bir hadis-i şerifte Resulullah şöyle buyurur. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Yani İslami partiler kuruyorsunuz. Batı medeniyetinin kafirlerine benzemiş olmuyorsunuz ama kafanıza takke takmadığınızda kafirlere benzemiş oluyorsunuz. Öyle mi? O zaman bu destek verdiğiniz adamlar, bu şey yaptığınız adamlar, kendinizden gördüğünüz adamlar size göre hepsi kafirlere benzeyen fasık olan insanlar mı? Bu kadar basit bir meseleyi bile İslam fıkhına göre çözümleyemeyen insanlar mı ümmetin önünde inkişafa neden olacaklar? Aynı kitabın 227. sayfasından okuyorum. İşlenilen günahların hepsi yazılmaktadır. Hazreti Osman'ın halifeliği zamanında bir zat onu ziyarete geliyorken gözü yoldan geçen bir kadına ilişti. Sonra kendisini toparladı ve yoluna devam etti. Halifenin huzuruna girdiğinde Mevla Teala'nın bildirmesiyle onun az önceki haline vakıf olan halife, henüz gözlerinden zina eseri çıkmamış olan bir adam halifenin huzuruna nasıl girebilir dedi. Allah için siz hiç mi akletmiyorsunuz? Sahabe gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ey Allah'ın Resulü ben zina yaptım beni temizle dediğinde kendisi söylemeden peygamber bunu bildi mi? Peygamber aleyhissalatü vesselam henüz gözlerinde zina varken nasıl benim meclisime geldin dedi mi? Bırakın onu. Bir adam günah işlese, zina yapsa, ne yaparsa yapsın, ezan zamanı geldiğinde Allah'ın huzuruna durduğunda gözünde günahın eseri varken Allah'ın huzuruna durabiliyor ama gözünde günah varken halifenin huzurunda duramıyor. Ben adım gibi biliyorum bu uydurmadır. Ancak siz kendi şeyhlerinizi tazim etmek için, insanların kalplerinde onlara karşı bir korku, bir heybet oluşturmak için bu tip şeyler uyduruyor ve bunları bütün ümmetin kabul etmiş olduğu imamlarımıza nispet ediyorsunuz. Devam ediyorum. Sohbetler kitabı 4. cilt yine Ahıska Yayın Evi'nin kitabından okuyorum. Diyor ki 308. sayfa. Allah için burayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Efendi babama bir adam geldi. Ona sen ne iş yaparsın diye sordu. O da ben şeyhim dedi. O zaman efendi babam ona Allah'ı biliyor musun dedi. O da biliyorum dedi. Peki erkek mi dişi mi dedi. Ya siz ne edepsiz insanlarsınız. Siz ne ahlaksız insanlarsınız. Biz hadiste varit olan eynallah, Allah nerede sorusunu sorduğumuzda bize etmediğiniz hakaret, bize etmemiş olduğunuz tezif, tekzip kalmıyor. Ama sizin efendi babalarınız insanlara Allah erkek mi, Allah dişi mi diye soruyor. Bu mudur sizin aklınız? Bu mudur sizin izanınız?